Ee, öncelikle destek veren herkese teşekkür ederim. LÖSEV bu soruşturmadan tertemiz çıkmıştır. Hiçbir çamur atılamamıştır. Ne ihaleye fesat karıştırmıştır, ne para yemiştir, ne bir e, usulsüzlüğü, yolsuzluğu vardır. Tertemiz çıkmıştır. E, kurban etlerini dağıtmaya devam edecektir. Lösemi çocuklara hayat verecektir. Bize inananlara, güvenenlere biz teşekkür ediyoruz ama daha büyük bir görev var. Demek ki e, bu inancı pekiştirmemiz lazım. Gönüllerimize e, ben daha fazla görev bekliyorum. Ama e, evet, bizi destekleyen, yalnız bırakmayan herkese, çocuklarımıza teşekkür ederim. E, zannederim medyada çok yanlış şeyler yer aldı. LÖSEV hiçbir zaman hiçbir şeye tenezzül etmedi. E, bugüne kadar. Bugünden sonra da asla kendisine güvenenleri mahcup etmeyecektir. Ancak medyada medyada e, çok e, değişik şeyler, yorumlar olduğu duydum. Özellikle sevgili Uğur Dündar'a buradan sistemlerimi yolluyorum. Çünkü e, benimle konuşmadan, gerçekleri öğrenmeden bir yargısız infaz yapmış. Kendisine yakıştıramadım Uğur Dündar'ın. E, en kısa zamanda telafi etmesini bekliyorum.
Yasal haklar da alınacak ayrıca.
Ayrıca e, sizinle çok yorgunum. Dört gündür uyumadım. E, çok açım, susuzum. Hiç bize yapılacak bir muamele değildi bu. Ee, çok geniş bir basın toplantısı yapacağız. Birçok ayrıntıyı anlatacağız. Sizinle paylaşacağız. Bana ne olursunuz müsaade edin, çocuklarıma kavuşayım.
Peki Sayın Hocam, son bir soru, çok tutmayacağız sizde. Ee, bu tutuklananlar arasında, mahkeme tutukları arasında e, herhangi bir LÖSEV çalışanı yoktur diye
Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır, hayır.
diyebiliyoruz değil mi?
LÖSEV'den hiç kimse yok.
Hiçbir LÖSEV, yani LÖSEV'e bir ihalede fesat, bir yolsuzluk, bir e, sahtecilik, hiçbir şey suçlaması olmadı. Hiçbir LÖSEV çalışanı yok. Ee, bir tek e, kurban etlerini nasıl dağıttığımız soruldu. Biz de beş yıldır e, dağıttığımız gibi on iki aya bölerek eşit bir şekilde taze et ve et ürünleri dağıttığımızı anlattık. Bilgilendiler. E, çok iyi olduğunu inanıyorum. İnşallah daha güçlü, daha büyük büyüyerek çıkacağız bu işten.
Teşekkür ederiz hocam.
Biz de teşekkür
Geçmiş olsun.
Geri gelin mi?
İmza yapıyoruz.
Hadi çocuklar.
Bekliyor.
Ama. Sağ olun. Sağ olun.